Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Oyunda Greenlight Alpha'da. O yüzden tam olarak oyunu bilmiyorum. Ancak oyun gerçekten çok ilgimi çekti. Bir ressamız bu oyunda ve galiba yaptığımız resimleri bir müzeye satmamız gerekiyor. Ben öyle anladım. Umarım doğru anlamışsınızdır. Hadi o zaman start diyelim ve bakalım ne kadar güzel resimler yapacağız ve ne kadar paraya satacağız resimlerimizi. Umarım gerçekten doğru anlamışımdır, yoksa söylediklerimin hiçbir anlamı kalmayacak. Şimdi biz çok havalı böyle minik bir şeyiz, tamam mı? Yeşil bir şey. Biz buna ne yapacağız? Ha tamam. Burada bir şeylere tıklayabiliyoruz. Kaç paramız var? Direkt paraya bakalım abi. Bizim para ihtiyacı. Oo, 120 euromuz kalmış. Ay, 23 euroluk kiramız varmış. En azından kiramız ucuzmuş kardeşim. Ama sen şimdi oradan gidip şaraba 11 euro veriyorsan, şaraba 11 euro vereceğine 11 euroluk su alsan sana ayıp ayıp ayıp. Ayıp. İşte ressamlar bu yüzden sıkıntı. Bir de yemek almış 6 euroya. Yazık yazık. Aa, adam geldi, çalışmamız lazım, çalışmamız lazım. Çalış çalış. Şimdi nasıl bir resim yapabiliriz? Öncelikle şöyle dur dur dur. Yalnız oyun çok hoşuma gitti ya. Gerçekten oyun çok hoşuma gitti. Oyun gerçekten güzel olmuş bence yani. Ondan sonra şöyle birazcık çalılıklar ekleyelim şu şekilde. Bunlar efekt anlamını anlatabiliyor muyum? Böyle güzel bir ambiyans oluşsun ortaya. Ondan sonra şöyle bir... Bu ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu mükemmel bir ressamlık şeyidir bu. Bunu herkes anlayamaz. Bunu resimden anlayabilenler anlayabilir bunun ne olduğunu. Sadece tabii ki daha bitmedi. Yukarı... Yok ya, bunu eklemeyelim ama mavi, masmavi kalsın daha iyi galiba. Bence daha iyi olur öyle kalırsa. Ondan sonra ne yapalım biliyor musunuz? Mükemmel. Mükemmel. Nereye koyalım abi? Tam ortaya. 15 euro. Tertemiz. Tertemiz. Mükemmel olmuş. Çok beğendim. Şimdi onun satılmasını bekleriz. Ama asıl ressamlar içinde ne varsa onu dökmek anlamına geliyor. Ve ressamlar içini dökerse ne oluyor biliyor musunuz? Ça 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 ça. Ça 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 ça. Mükemmel. Mükemmel. Başa koyalım. Ressamlar içlerini döker. Anlatabiliyor muyum? İçinde ne varsa döküyorsun. Bak bak, direkt ilgisini çektik adamın. Biraz yaşlı bir amca ama ilgisini çekmemiz önemli. İlgisini çekmemiz tabii ki de önemli. Şimdi nasıl bir resim yapabiliriz? İçimizden ne geliyor? İçimden ne geliyor biliyor musunuz? Şöyle bir sonsuzluk işareti. Anlatabiliyor muyum? Berbat oldu. Dur bunu sil. <laughs> Bunu sil, berbat oldu. Aa, ne oluyor? Octonic, I hate it. Kardeşim kovabiliyor muyum ben bunu? Git lan buradan. Lan buradan. Git lan buradan. Kim atar yapıyor? Adam olacaksın. Benim resmimde o. Benim resmim. Çok güzel. Bir sonsuzluk işareti. Tamam mı? Ah.
Şurada birazcık sıkıntı var ama onu şöyle hallederiz. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Ondan sonra o sonsuzluk işaretinin içine şöyle masmavi, mükemmel oluyor şu anda. Tam her şeyi planladığım gibi. Her şey içimi döküyorum. Şu anda resim içimi döküyorum. Resmin ne kadar renkli olduğu önemli değil. Ne kadar güzel, ne kadar kaliteli olduğu önemli değil. Önemli olan o resmin anlamıdır. Evet, bunları dizi izleye izleye öğrendim bu arada. Önemli olan o resmin, siz o resme bakınca ne hissediyorsunuz, ne anlıyorsunuz? Kaç milyon dolar anlıyorsunuz o resme bakınca? Ben bu resme bakınca minimum 3-5 milyon dolar görüyorum yani. Siz de görüyorsunuz bilmiyorum. Peace to my man cave. Oo, sattık galiba. Okey, şunu da şu amcanın yanına koyalım, belki beğenir. Amcamız ama mükemmel değil mi o resmimiz ya? Sattık 15 euro tertemiz. İlk resmimizi sattık. 15 euro ile açılış yaptık. Açılışımızı yaptık. Abimiz bir tane daha beğendi. Dur dur, abimizi yetiştirmemiz lazım galiba. Abimizi yetiştirmemiz lazım. Ben şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Aa, zengin oluyoruz galiba. Umarım ya doğru anlamışımdır yani. O amcanın dediklerinden. Galiba satın almak istiyor. Tabii ki de bunun geneli üst tarafta siyah olması gerekiyor. Ve küçük bir de anlam ifade etmesi gerekiyor. Ve o anlamı da nereye saklayacağız biliyor musunuz? Anlam yazacaktım da anlam sığmadı. O yüzden anlam işte burası. O anlam burada. Amca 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 git, amca gel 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 gel, bak ne buldum, bak bak. Abi yeni bir parça bu. Mükemmel bir şey. Gelip bakman lazım abicim. Kaç paramız var? Biz fakirlikten ölmüyoruz inşallah. Umarım. 120 euromuz var hala. 15 euro. Hayır, 95 euromuz var. Amca geri geldi bak. Amca sen burayı çok sevdin. Ben sana direkt mekanı satayım istiyorsan ya. Mekanı 3-5 milyon dolara satarım. Benim için çok... Ay fuck you Octave. Tamam o zaman. <clears throat> Gerçek resim yapma zamanı geldi. Küçükken resim dersinde öğrendiklerimi tekrardan kullanma vakti geldi. Bir şeyler diyorlar da anlamıyorum ne dediklerini. O yüzden takmıyorum onları. Alacaksa alsınlar, Allah Allah, boş boş konuşuyorlar. Hayır, hata yaptım. Bak sana bakacağım diye hata yaptım. Şerefsiz, alacaksan almayacaksan git ya. Düz de çizemiyorum zaten, ellerim titriyor. <laughs> Benim 3 yaşındaki <laughs> çocuğum bile. Hayır, benim 3 yaşındaki halim bile bundan daha fazla emek gösterir diye buna. Gençler beni üzüyorsunuz biliyor musunuz? Gerçekten beni üzüyorsunuz. Fakirlikten ölüyoruz. Hemen bu resmi 3 milyon dolara satmamız lazım. Bilin bakalım bunlar ne? Tabii ki de ağaç. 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 Ağaç dedim az önce ya. Ağaç. Şu anda neler dediklerini anlamıyorum. Garip garip konuşuyorlar da vallahi bilmiyorum yani. Şu anda mükemmel bir resim yaptım bence yani. Ben bunu direkt ortaya yapıştırıyorum. Amca amca gel gel. Amca mükemmel bir resim. Yeni çıktı. 15 euroyu satarım sana bak. Gel gel amca gel. O kötü biliyorum. O kötü. Orada içimi döktüm ben sadece. Ama bak gel buna bak bak bak. Yeni koydum abi. Yani fevkaladenin de fevkinde. Nasıl? Nasıl?
Ne diyorsun anlamıyorum amca, İngilizce konuşsana veya Türkçe konuşsana. Ben daha ne yapayım? O yarım saattir onunla uğraşıyorum amca. Alacaksan almayacaksan git ya. Vallahi beni çok uğraştırıyorsun. Yes! En dandik resmimi sattım. <laughs> Oh, bir tane daha beğenildi, işte bu. En dandik resimleri satıyoruz. İşte bu. Adam gelmiş burada güneşlenmek için havlusunu bırakmış. Tamam mı? Ondan sonra da sörf tahtası olsun bir tane. Sörf tahtasının şekli nasıl? Şöyle. Hop. Burada sörf tahtasını koymuş. Kendisinden büyük bir... Abi hepsini satıyoruz. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Hop. Bir de dizayn yapmamız lazım o sörf tahtasına. Ondan sonra sanırsam mükemmel. Şurada bir tane köpek balığı şeysi gelsin. Ucu gelsin. Abi hepsini sattık, mükemmeliz. Acilen resim yapmamız. Amca gel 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 bak taze taze yeni yaptım. Yeni yaptım bak abicim. 21 euroya senindir. İşte 21 euro senindir abicim. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hızlı resim çizme şeyine bağlıyorum. 109 euromuz kalmış. Mükemmel. Bayağı resim sattık. Şimdi gidiyoruz abicim. Bak direkt beğendirdim. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? 21 euro direkt sattım abi. Mükemmelim ya. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya bir tane prenses yapıyoruz. Gel gel gel, tekrar yapıyorum. Gel izle. Şöyle. Abicim bu ne biliyor musun? Bu benim prensesim. Tamam mı? Bu bir prenses. Prenses daha doğrusu. Ondan sonra şöyle. Amca çalıyor mu lan sen benden? Ha? Çekil lan oradan. Benim yerim orası. Ondan sonra kahverengi saçlar. Çok güzel değil mi sizce de? Upuzun kahverengi saçlar. Sizce de mükemmel değil mi? Hatta şöyle yapalım abicim. Bak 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 bak. Uçları bu pembe değil, bu pembe değil, bu pembe olmasın. Açık pembe uçları. Abicim resim yapmak benim işim biliyorsun değil mi? Tak. Abicim gel gel. Elleri niye böyle zombi gibi garip gibi biliyorsun? 23 euro ya. Senindir. Şimdi ben ne yapacağım? Yine içimi dökeceğim ki birazcık fazla resmimiz olsun. Bak şimdi bak bak. Pa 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 pa. Filmlerde bu tarz şeyler satılıyor ama ben niye satamıyorum doğru dürüst? Yılan gibi. Bunu gördüğünüzde yılan görüyorsunuz. Abicim bak bak bak. Bak tertemiz yeni fırından çıkmış. Şimdi senin adın ne abicim, gel seni yapacağım ya. Ben gelip seni yapıyorum. Yeter artık abicim. Arka planımız şöyle masmavi olsun abicim, tamam mı? Masmavi bir arka plan. Ondan sonra Cuma abicim senin yüzün bembeyaz zaten. Şöyle beyaz bir yüz yapalım sana abicim. Sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de senin efsane kırmızı şapkan abicim. Bunu al evine koy, benim diye kakalarsın insanlara, yemin ediyorum sana. Benim diye abi sana bakmam lazım. Nereye gittin?
Nereye gittin abi? Abi kaçmış. O zaman ben de seni şerefsiz olduğumdan dolayı çirkin yapacağım ki arkadaşlarına hava atama diye şerefsiz. Ne? Benim 3 yaşındaki halim bile bundan daha fazla şey yapabilir diyor. Salak, aptal. Sen öyle güzel, yakışıklı, öyle güzel, mükemmel bir yılan yap, sana parasını vereceğim, söz veriyorum. Güle güle kullan. Tamam bak siz beğenmiyorsunuz ama ben bir gün büyüyüp iyi bir ressam olacağım oğlum. Bir gün büyüyeceğim, mükemmel bir ressam olacağım. Şöyle bu kafası, tamam mı? Kafası. Bunun zaten kafasının ucunda minik minik saçlar vardı şöyle garip garip. Şöyle. Ondan sonra burnu pembeydi. Gözleri de siyah olsun. Ha bir de gözlükleri varmış bu şerefsizin. O zaman gözlerini başka renk yapalım ya. Abi mükemmel yapmadım mı seni? Var ya bak sevmiyorum ama. Vallahi istesem de istemesem de yapıyorum. Sonra senin tişörtün varmış. Çat çat. Abi bu renk değilmiş. Çat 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 çat. Biraz geniş omuzlu oldun abi ama. Oo sattık. Oha. Kime sattım acaba? Aa sevdi. Amca seni güzel çizeyim o zaman baba. Bam bam. Abi sen bunu satın almazsan ben başka bir şey. Bak abicim gel al bunu, gel al bunu. Sen bayağı benden satın alıyorsun. Onu da al, onu da al, bunu da al. 26 euro senindir abicim. Ben bu adam bu kadar fazla benden bir şöyle ben bunu kakalayayım o zaman, satayım fazla pahalıya. Aa bak bunu da beğendi. Güzel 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 güzel. Gelmişken birkaç tane kakalayalım hemen. Bak şimdi bak bak. Abi bak bak bu mükemmel. Bunun anlamı ne biliyor musun? Bak abicim bak bu yeni geldi. Bunun anlamı çok iyi bir şey. 33 lira senindir abicim. Çok büyük bir anlam var bunun. Beğenmedi galiba. O zaman abicim bunu tavsiye ediyorum. 33 liraya senindir abicim. Kaçma kaçma gel gel. Hemen hızlıca yenisini yapmam lazım. Acayip hızlı olup birkaç tane böyle kakalamam lazım bu adama. Bunun anlamı daha büyük. Abi dur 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 dur. Aa beğenmedi. Beğenmedi mi siz şimdi bunları? Beğenmediler galiba. Satılmayacak gibi gözüküyor. Abi yeşille beğenmezsen tamam rahat bırakıyorum. Beğenmedim abi tamam. Ha, sen o zaman git yeter yeter git. O zaman bir ev yapalım. Çatıyı da yaptık mı var ya bak amcam ben sen bunu var ya havada kaparsın bak daha bitmeden alırsın sen bunu. O derece güzel olacak bak bak. Abicim bak bunu beğenmezseniz ben gidiyorum artık bırakıyorum işimi yani. Gerçekten bunu beğenmezseniz ayıp edersiniz. Oo fiyatını arttırabiliyorum. Okey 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 tamam. Seni ben kaça satayım abi şöyle. Dur, seni 19'a koyalım. Satın almak istiyor, satın almak istiyor, satın almak istiyor. Çekil çekil siz. Parasını arttıracağım. Hayır. Satın alacakmış. O zaman kesinlikle o adam bunu satın alır tamam mı? Ben bunu ona kakalarım. Ben bunu o adama kakalarım abi. <laughs> Çok pahalı diyor. Abi o kadar da pahalı değil. Paran varsa alırsın yani. Abicim sen buna hayran kalacaksın. Ay gitme. Sen bayağı salaksın gel. Gel gel gel. Mükemmel oldu bu. Bak şimdi. This is too benim için çok orijinal diyor. Beğendi mi beğenmedim mi onu söyle kardeşim. Bana ne senin için orijinalse. Şimdi abicim bak bir yeni aklıma geldi. Ressam çizen ressam çizen ressamı yapacağım. Abicim gel izle istiyorsan. Ressam çizen ressamı çizen ressamı Yapacağım. Oh yeah. Ça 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 ça. Allah Allah, 8 lira yılan koydum yine almıyorsunuz ya. Şöyle birazcık kırmızılık ekleyelim etrafına. <gasps> Ben şimdi onu tekrar mı yapacağım ya? Aa, Allah şükür yılanı kakaladık birine. Allah şükür. Ya sen de bir şey beğenmiyorsun Dominik ha. Beğenmiyorsan git, Allah Allah, sana mı seninle mi uğraşacağım? Al ressam çizer, ressam çizer, ressam çizer, ressam. Al. Bak abicim. Bu da sıçarken aklıma geldi. Çat. Abicim sence bu ne? Sence bu ne? Abicim boks atıyorum. Sende nasıl ondan var? Doğru. <laughs> Evin ortasına sıçarsan tabii sende ondan olabilir. Mantıklı yani. Allah aşkına artık satalım hadi. Nice. Tekte sattık. Mükemmel. Ben olsam ben de öyle çok güzel öyle şeyi alabilirdim yani. Mükemmel olurdu yani benim için. O sende zaten var mı? Ayıp ettim ben. 15 tane resim satmışız zaten. Güzel. 15 tane resim. Bu resme bakın sana mükemmel ya. Kendimi alkışlıyorum artık. Bu kadar o derece iyiyim. Ondan sonra ortasına mavi. Hop 36 euro birine daha kakaladık. Çok iyi. Mükemmel. Fevkalade. Oğlum hiçbir şey beğenmiyorsunuz lan. Ressam çizer, ressamı çizer, ressamı çizer, ressamı bile beğenmediniz abi. Yeter, yeteneklerimi ortaya katma zamanı geldi. Sıra geldi Mona Lisa'yı yapma zamanı. İşte Mona Lisa. 61 euroya onu sattık. Temiz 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 temiz. Sen de 70'e satarım bak. Mona Lisa normalde milyon dolarlar. Tamam mı? Ben sana ucuza satıyorum. 70 euro ver, ben seni vereyim kaç gidelim abi. Anlaşalım o kadar. Acaba Türkiye bayrağı yapsam ne kadar şey olur? Şöyle mi yapsam ya? Soldan sağa mı yapsam, yukarıdan aşağı mı yapsam? <gasps> 32 euromuz kaldı. Ölüyoruz lan açlıktan. Ana hiçbir bok beğenmiyorlar ya. Hiçbir şey beğenmiyorlar. Çat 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 çat. Hayatınızda en son ne zaman böyle güzel bir yıldız yaptınız kardeşim? Ne zaman? Ne zaman? Mükemmel bir yıldız. Mükemmel bir yıldız. <laughs> Abi siz bir şey beğenmiyorsunuz. Vallahi yeter artık, bıktım ben sizden. Beğenmiyorsunuz gidin. Beğenmiyorsanız bakmayın bile, gidin. Bu Japonya bayrağı yani, nokta değil. Bu Japonya'nın bayrağını yapmak için ne kadar emek gösterdim. Kamera ne lan böyle? Ne kadar emek gösterdim. Sizin haberiniz var mı? Ha, ölüyoruz galiba. Açlıktan ölüyor olabiliriz şu anda. Eksi 209. 270 euroyu sen niye içkiye veriyorsun? Aptal. Salak, kiran 23 euro. Vallahi dilenmeye başlayacağım artık ya. Hadi lütfen satın benim ya. Alın alın benim şehitlerimi lütfen. Buldum. Ekmek yapacağım. Diyorum resmim bayağı kötü ama yani. Ayıp ediyorsunuz vallahi. Vallahi şu an ben dalga geçiyorsunuz. Gerçekten dalga geçiyorsunuz yani. O kadar resim koydum. Bir tane mi beğenmedi insan ya? Bir tane ya. Ekmeği beğenirlerse ben fırıncılığa geçeceğim yani. Amca Allah rızası için bir ekmek parası abi, kirayı ödemem lazım. Evimde çocuklarım var, çocuklarıma bakmam lazım. Allah rızası için bir ekmek parası lütfen.
İstediğin şey. Aa, beğendi lan harbiden. Oha. Oha, gerizekalı onu da beğendi lan. Oha. Beğendi, beğenmese de beğense ne olur Allah aşkına ya. Benim ekmeğime ne oldu? Sanırsam mantıken kaybettik. Fakirlikten ağzımız kokuyordu. Borcun dibine girmiştik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu oyun alfa'da olduğundan dolayı bunun devamı yok. Bitti işte burada oyun. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz oyunları istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.